Şimdi kıymetli izleyenler, bundan yani Ağustos ayında 17-20 Ağustos aralığında bir haber çıkmıştı. Haber şuydu. Merkez Bankası Başkanı, iddiaydı bu, iddiaydı. Bir yerden bir yere geleceğim. Emeklilerle ilgili kısım. Merkez Bankası Başkanı yabancı yatırımcılara o haberdeki iddiaya göre demiş ki biz maaşları hedeflenen enflasyona göre yapacağız. Ne demek istiyor? Mesela diyelim ki şimdi emekli 6 aylık oranda ne bekliyor emekli? SSK Bağkur emeklisi, memur emeklisi enflasyon farkı olarak işte 15-20 bekliyor SSK Bağkurlu, memur emeklisi de 5 puan altında bekliyor ya. Oradaki yabancı yatırımcılara verilen söze göre, bu ne zaman uygulamaya geçilecek bilmiyoruz. Söz demeyelim, hani buradaki konuşmalara göre biz işte bunu 15-20 değil de 2025 enflasyon oranlarına göre yapacağız. Yani ne yapacağız? İşte 15-20 çıkıyorsa biz bunu 10 yapacağız. Çünkü bizim 2025'teki hedefimiz bu. Bu bir iddiaydı. Bunun üzerinde bir duruldu, tartışıldı, edildi ama hani böyle net resmi bir yalanlamada gözlemlemedik. Peki ne oldu? Peki ne oldu? Emekliler konusundaki bakla çıktı mı? Cevdet Akçay. Kimdir Cevdet Akçay? Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. Merkez Bankası Başkanı ve Başkan Yardımcılarının basın toplantısı yaptığında, gazetecilerle bir araya geldiğinde Cevdet Akçay çok önemli bir mesaj veriyor. Bir izleteyim, bir dinleteyim, ne demek istiyor anlatacağım.
Bir de şunu belirtmekte belki fayda var. Bu katılıkla da ilgili bir şey aslında. Bir noktada illaki ileriye dönük endekslemeye geçmek zorundayız. Yani geriye dönük endekslemeler sürekli aslında kendi kendini yaratan bir süreç doğuruyor. Bir noktada ileriye dönük endeksleme hem kamuda hem özel sektörde devreye girmek zorunda. Ben yine bu konjonktürün bunun için uygun bir dönem olduğu kanaatindeyim. Bunu bu dönemde başlatabilirsek hem asgari ücretle düşük vasıflı çalışan ücretlerinin dağılımda hit yemediği, darbe yemediği bir dönem olma şansı var bunun. Hem de ileriye dönük endekslemenin devreye girmesi için uygun bir zaman başlatabilirse eğer karar alıcılar iyi olacağı kanaatindeyim. Katılıkla ilgili de şunu söyleyeyim. Oradan gelen soruyla ilgili.
Yani kelimeler farklı olsa da mesaj aynı. Diyor ki hedeflenen enflasyona göre zam yapalım. Yani bunu bu şekilde yapmak zorundayız diyor. Yani şimdi SSK Bağkur emeklisi 2024 yılındaki ikinci 6 ayındaki o enflasyon farkını hak ediyor ya. Cevdet Akçay diyor ki bu belli ki Cevdet Akçay'ın da değil, yani Merkez Bankası'nın niyeti bu. Çünkü hükümetle beraber çalışıyorlar. Diyor ki bunu 2024'ün Temmuz'la Ocak ayı arasındaki dönemine göre yapmayalım diyor. 2025 Ocak'la Temmuz arasına göre şimdi verilecek olan bu enflasyon farkını verelim diyor. O zaman ne oluyor? O zaman nasıl bir rakam karşımıza çıkıyor? Siz 15-20 alıyorken bir anda 7 ile 10 almaya başlıyorsunuz. Çünkü neden? Sizin bu Temmuz'daki Ocak'taki aradaki o farkı baz almıyorlar. 2025'in Ocağı ile Temmuz arasındaki farkı baz alıyorlar. Cevdet Akçay da bunu Açık açık söylüyor. Diyor ki bunu diyor bu şekilde yapmalıyız. İleriye dönük bir hareket etmeliyiz. Yani geriye dönük yapmak durumunda değiliz diye enflasyon mesajları veriyor. Peki işte Cevdet Akçay şu an tartışılıyor da yani benim garipsediğim kimse şunu konuşmuyor. 17 Ağustos'ta Merkez Bankası Başkanı yabancı yatırımcılara bir araya geldiğinde orada işte yabancı yatırımcılara hedeflenen enflasyona göre biz işte maaş zammı vereceğiz gibi sözler verdiği iddia edilmişti. Esas o günkü iddianın bugün Cevdet Akçay tarafından dillendirilmesi bizim karşımıza çıkıyor. Bu bir kere çok büyük bir tehlike olmakla birlikte benim öngörüm bu Ocak'ta hayata geçirilecek bir şey değil. Onu size söyleyeyim. Ama bu tehlike geçmiş mi? Hayır. Bunu önümüzdeki dönemlerde hayata geçirmek isteyecekler. Kıymetli izleyenler, kıymetli emekli izleyenlerimiz. Bunu bu Ocak ayında yapmak istemeyecekler. Önümüzdeki dönemlere atmak isteyecekler. Peki ne zaman atmak isteyecekler? 2025'in işte Temmuz'uyla başlayacaklar veya sonuyla başlayacaklar. 2026'ya doğru sürükleyecekler ve ne olacak? Siz bir anda o geçtiğimiz 6 aydaki enflasyon farkını almak yerine bir anda önünüzdeki enflasyon farkını almaya başlayacaksınız. Böyle bir döngüye sokmaya çalışacaklar. Yani buradan da 15-20 puan hiç olmuş olacak. Bugünkü rakamlarla konuşuyorum ama yine söylüyorum ben bunu Ocak'ta uygulayabilecekleri fikrinde değilim. Şimdi iktisatçı Nazır Kapusuz tabii durmamış. Ne yapmış? Demiş ki ya bu Cevdet Akçay ne kadar maaş alıyor? Ne kadar zam yapılmış? Hani bu şekilde konuşuyor ediyor tamam da Cevdet Akçay'ın maaşı 358 bin lira. Primler, temettüler, ek ödemeler hariç bunlar yok diyor. Bakın burada prim işte Merkez Bankası Başkan Yardımcısı bunlar daha verilmiyor diyor. Maaşı 358 bin lira. Kendilerine geçen yıl %101 zam yapıldı. %101 zam yapıldı. Cevdet Akçay ve Merkez Bankası yönetimi beklentilere göre zam alsalardı %22 zam alacaklardı. Yani kendilerine beklentinin 4,5 katı zam yapmışlar. Geri verin arkadaş sonra konuşun diye böyle de bir hodri meydan durumu yapmış. Yani sen böyle konuşuyorsun da önce sen kendinden başla. Bu enflasyona sebep olmuyor mu? Enflasyonu baz alarak bunu konuşuyorsun. Sen %101'ini bir geri ver. %22'ni bir al çünkü hedeflenen bu. Ondan sonra bunu bu şekilde dillendirebilirsin diye bir ifade kullanıyor. Bunun yanı sıra başka bir konu da şu. Şimdi gazeteci Erdoğan Süzer müthiş bir soru sormuş. Vallahi var ya bazı soruları, bazı gazetecilerin sorduğu soruları meslektaşlarımız olarak ayakta alkışlamak gerekiyor. Neden?
Hepimizin aklında olan sorulardan birisi. Merkez Bankası Başkanı'nın karşısında Merkez Bankası Başkanı'na ne diyor biliyor musunuz özetle? Kardeşim siz hedeflenen enflasyon, hedeflenen enflasyon diyorsunuz da hani ne niyeti? Emekliye hedeflenen enflasyona göre verelim zammı. Geçmiş enflasyona göre değil. Peki diyor, hükümet ben enflasyonu düşürmeye çalışıyorum. Hükümete demiyor musunuz diyor siz. Hükümete ben enflasyonu düşürmeye çalışıyorum. %44 vergi zammı benim programıma uyuşmuyor diye sordunuz mu diyor. Yani olaya bakar mısınız? Niyet ne? Merkez Bankası yetkilileri diyor ki biz diyor hedeflenen enflasyona göre yapalım. Nedir hedeflenen enflasyon? %20. Buradaki verilmesi gereken ne? %44. Sen hedeflenen enflasyona göre zam yapacağım diyorsun. Yani enflasyon farkı vereceğim diyorsun. Ama vergilere gelince %44 artırıyorsun. Vergiler %44'lük vergiler enflasyonu körüklemiyor. Ama maaşların %44 arttırılması enflasyonu körüklüyor. Bugün emekli için ne konuşuyoruz? 15-20 konuşuyoruz. 15-20 konuşuyoruz. Kimsenin doğru düzgün inanmadığı TÜİK rakamları üzerinden konuşuyoruz. Asgari ücretlerle ilgili pazarlık var. 25 mi olsun 30 mu olsun? Yani enflasyon 44'ün 45'in üzerine çıkmış zaten. Sen o enflasyon rakamını vereceğine 25 mi verelim 30 mu verelim? Ha olmadı 35 mi yapalım? Refah mı ekleyelim? Eksiltelim mi arttıralım mı diyorsunuz? Bunlar konuşulup tartışılırken vergilerle ilgili artışta %44 yapıyorsunuz. O enflasyona sebep olmuyor. Bu enflasyona sebep oluyor. Merkez Bankası Başkanı da cevap vermiş. Demiş ki yani demiş biz bunu işte eşgüdümlü üst düzeyde olduğunu söyledik, ilettik. Oradan ilettin, bitti, tamam mesela bunu söyledin. Güzel eleştirini yaptın ama devamında ne söylüyor Merkez Bankası Başkanı konuşmada? Diyor ki işte deprem harcamaları şunlar bunlar, bir bakıyorsunuz ekonomi programıyla aynı şeyleri söylüyorlar yani. Günün sonunda farklı bir noktaya evrilmiyor süreç. Bunu da bir kenara not almak, konuşmak gerekiyor. Şimdi bu meselenin yanı sıra tabii Aziz Çelik de Merkez Bankası Başkanı'nın maaşına bakmış. Vallahi Türkiye'de artık süreç buna gitti ya. Birisi çıkıp emekli hakkında, emeklinin maaşı hakkında, asgari ücretlinin maaşı hakkında falan konuşunca ne yapıyorlar artık? Başka çare kalmadı yani. İnsanlar çıkıyorlar bu konuşan kişilerin maaşlarını hesaplamaya başlıyorlar. Sen insanların boğazıyla ilgili, cebine girecek parayla ilgili konuşuyorsun. Bu şekilde rahat rahat konuşuyorsun da çünkü insanlar sıkıntılı bir durumda. Sen ne alıyorsun bakalım diye soruyorlar. Merkez Bankası Başkanı'nın maaşı FED Başkanı ile kıyaslamış. ABD FED Başkanı maaşıyla kıyaslamış. Şimdi FED dünyanın en büyük ekonomi yeri değil mi mesela baktığınızda? Başkanı müthiş bir para alması gerekiyor. Oranın asgari ücretiyle kıyaslamış. Asgari ücret 2900-3000 dolar civarındaymış Amerika'da. O FED başkanı 7 katı maaş alıyormuş. Mesela 7 katı maaş alıyormuş. Bizim Merkez Bankası Başkanımız ne alıyormuş değerli izleyenler? Asgari ücretin 21,5 katı maaş alıyormuş. Bakın 21,5 katı. FED başkanı alıyor 7 katı. Bizim Merkez Bankası Başkanımız alıyor 21,5 katı. Ne oldu şimdi? Ama ne yapalım? Hedeflenen enflasyona göre zam yapalım.